Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgeden tahliyeler sürüyor. Isparta'ya gelerek Kredi Yurtlar Kurumu'na ait öğrenci yurtlarında barınan afetzede vatandaşların çocuklarına yönelik spor aktiviteleri düzenlendi.
Deprem bölgesinden gelen afetzedeler Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlarda barınıyorlar. Depremzedelerin çocukları ise Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından organize edilen sosyal aktivitelere katılıyor.
Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce depremzede çocukların korkuyu atlatmaları ve sosyalleşmeleri amacıyla düzenlenen etkinlikte parkurlar oluşturuldu. Afetzede çocuklar parkurlarda antrenör eşliğinde çeşitli spor aktiviteleri yaptılar. Yapılan spor aktiviteleriyle çocukların deprem psikolojisinden uzak vakit geçirmeleri sağlandı. Deprem bölgesinden Isparta'ya gelen afetzede çocuklar kendilerine yönelik spor aktivitelerini çok beğendiklerini belirttiler.
Adıyaman'dan geldik. Evimiz yıkılmak üzereydi. Isparta'ya geldik. Isparta'da yurtta kalıyoruz ailemizle. Ee, hocalarımız da bizi eğlendiriyor sağ olsun. Güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz, yemek yiyoruz. Hocalarımız da bizi eğlendiriyor. Isparta sağ olsun.
Ben Hatay merkezden geldim. Evimiz, e, evimizde çatlaklar vardı. Babam babam devlet sayesinde Isparta'ya getirdiler bizi. Getirdikten sonra e, Isparta'da yurtlarda yurtlara yerleştik. Yurtta da sağ olsun bizi böyle spor oynatıp vakit geçiriyoruz. Çok eğleniyoruz sağ olsunlar. Teşekkürler.
Adım Mevlüt, Hatay'dan geldik. Evimiz bayağı çatladı. Yık- e, Artçılardan dolayı yıkılmak üzere. Buraya geldik Isparta K Y K yurduna. Burada güzel vakitler geçiriyoruz. Güzel zamanlar geçiriyoruz. Hocalarımız sağ olsun. Herkese çok teşekkür ederim.
Nereden geldiniz?
Ee, Maraş'tan geldik.
Peki burada ne yapıyorsunuz?
E, spor.
Nasıl, beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Peki her zaman yapılsın mı?
Evet.
Spor aktivitelerine katılan çocukların aileleri ise devletin kendilerine sahip çıktığını ifade ederek yaşadıkları duyguları aktardılar.
Evimizde hasarlar var. Yani Kahramanmaraş Afşin'de çadırlar falan kuruldu ama çocuklarla yaşamak çok zor.
Ee, Biz de buraya geldik, Antalya'ya geldik. Oradan buraya yönlendirdiler bizi. Allah razı olsun, çok güzel ilgileniyorlar. Çok güzel bakıyorlar. Her şeyimize ayrı ayrı ilgileniyorlar. Yani çocuklarımızla kendi çocukları gibi ilgileniyorlar. Dün palyaçolar geldi, çok mutlu oldular. Yani Allah'ın bin kere razı olsun. Yapılan etkinliklerden, yapılan yardımlardan, herkesten çok çok razı olsun. Yani ne söylenebilir ki? Ee, diyebilecek hiçbir şey yok. Hiç aklımıza gelmeyen yerlere geldik biz. Çok rahatız. Yani e, bilmiyorum. Böyle bir durumda bile insanları gerçekten farklı insanların düşünmesi çok güzel bir şey. Söyleyebilecek bir şey yok. Allah'ım herkese yardım etsin, geçmiş olsun. Tüm Türkiye'ye, tüm e, gelmiş geçmiş tüm Maraş'a özellikle geçmiş olsun.